Az önceki videomun üstüne buldum bant. Şimdi keseceğim. Bunu kapatalım. Aileme dostuma selam olsun. Gökşen bir rengim. Aileme dost olsun. Gökkuşağında bir rengim. Aileme dostuma selam. O şarkıyı biliyor musunuz lan? Ceza Medcezir'i. Şimdi nasıl yapacağım da bu oraya yapışacak. Nasıl yapıştı lan? Heh, şimdi oldu. Bu, bu videoları böyle kısaltacak. Böyle kısa mı lan bu videolar? Ben bildiğime göre adamlar yirmi yirmi beş saniye. Yok, yirmi ne yirmi yirmi beş saniye. otuz kırk beş saat falan. yirmi yirmi beş. Üf be, I'm a girl. Ne yapayım beyler? Aa. Beyler. Mesela yani. Ben böyle şeyler asmayı çok seviyorum bir insanım. Dolabımda sadece bir tane var onlardan. Ve o da kız. Ama ablam var ama o asmadı. Abi bunu bebek diyebilirsiniz. Gençler bu çocuklar için. Size söyleyeyim. Böyle bizim benim yaşımdaki çocuklar için. Oğlum bu nasıl girecek şimdi lan? Bekle. Lan bir bırak şunu. Gençler ben uzun video çekmeyi öğrenmem lazım. Yoksa böyle olmayacak. Bay bay.